Yeah boy.
Evet, git ya şöyle hadi. Hadi. Hadi hadi sen iç.
Bak bana dokunma.
Sen iç.
Bana bir daha dokunursan seni öldürürüm. Ne yapacaksın?
Şiddet abi yani dümdüz. Merve'nin kendini ezdirmemesi çok hoşuma gitti. Bu bence ok değil ya yani. Neden böyle bir şey var?
Ne yapacaksın? Siktir gitme.
Can AKTRN Prime'le abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum Can'cığım. Hoş geldin.
Bugün neler yapacağız? Ne çekeceğiz? Kameraya bakmayı özlemişim. Arkadaşlar bugün kız
Ha bu çocuk çekiyor. Çocuk Merve Yalçın'a yapıyor. Okey.
arkadaşıma ayrılma şakası yapacağım.
Çok iyi.
Artık ben de bir çift kanal olduğum için artık bir Şahanginler olduğum için ben de artık sevgilimle videolar çekebileceğim.
Konfeti patlatalım.
Artık ben de gidip kız arkadaşıma şakalar yapacağım. Komikler, korkutma şakası yapacağım. Ayrılma şakası yapacağım. Hepsini yapacağım. Kız arkadaşım DM'lerimi okuyor, mesaj da gelecek.
İçerik bulamamışımdır.
DM'lerinde çıplak kız fotoğrafı olacak, kız arkadaşım yapacak video artık 2 milyon izlenebilecek. Ben de artık böyle videolar atacağım. Şu anda Merve dışarıda alışveriş yapmaya gitti.
Ay yazık. Daha bak elim ayağım titremeye hemen başladı bu arada. Daha 48. saniyede bir <sighs> şaka için sevgili yapmıştır diyenler. Gözde artı bir.
Hep de böyle oluyor zaten. Yani de böyle videolarda hep kız arkadaşı hep dışarıda ama bugün <laughs> gerçekten dışarıda. Ev vlog çekeceğimizi biliyor ama ben ona ayrılma şakası yapacağım.
Bunu imreniyor muyuz yani?
Onu bugün ağlatacağım. Gözyaşları pıt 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 akacak.
Niye?
<laughs> Şimdiden videoyu izleyip beğenip like atmayı, kanalıma abone
Bu iyi bir şey değil ya. Ben bunlara hiç okey değilim ya. Bu içerikler benim hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü ya ilişki bence güzel bir şey olmalı. Saygı, sevgi çerçevesinde olmalı. Ve yani haberi olsun veya olmasın, kurgu olsun veya olmasın önemli değil. Bence view almak için bu kadar özel ve güzel bir şeyi insanlara bu şekilde lanse etmek doğru değil gibi geliyor bana. Benim fikrim bu ya sanırım. Bu arkadaşlarım için de geçerli. Sadece şey değil yani. İlişki bazlı değil, sevgili ilişkisi bazlı değil. Arkadaşlık için de öyle, ne bileyim onu üzmek, kırmak, anlık sinirlendirmek bile istemem view için.
olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Ya kurgudur belki ama yine de yani insanlar bunun kurgu olmadığını da düşünüyor, anladın mı?
Arkadaşlar iyi izleyin. Efsane bir video olacak. Öyle şeyler söyleyeceğim ki sadece iyi izleyin.
Ağlatacağım falan. Bunlar hoş ve güzel şeyler değil bence.
Daracık daracık sokaklar, ağzım burnum.
O kamera gözükmüyor mu mesela?
Ben
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Seni bekliyordum, ne yaptın?
Dağıttım davetiyeleri.
Neyi?
Davetiye.
Ne davetiyesi?
Lansman.
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Kırmızı mı? Kırmızı mı aldınız?
Neyi?
Balonları.
Evet. Sen niye bu kadar gerginsin, ben onu çözemedim.
Ne gerginliğim bu? Sıkıldım çünkü sabahtan beri seni bekliyorum burada.
Tamam beni bekliyorsun da bu suratın hali ne? 5 karış.
<clears throat> Efendim.
Ne yapıyorsun kanka?
Bir an garipsedim nedense.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyidir, oturuyoruz öyle.
O garip değil ama yani anlık bir...
Bir şey söyleyeceğim sana. Biz geçen aylarda film şişe çevirmece videosu çektik kızlarla, hatırlıyor musun?
Ha. O kızlarla olan videoyu mu?
Aha, kızlar olan vardı ya bir tane.
Şişe çevirmece 3 tane kızlı bir video vardı, onu diyor.
Evet, aynen öyle.
Ha, olur. Olur olur, yapalım.
Kız ayarlayabilir misin bir tane? Güzel böyle.
3 tane güzel kız.
Evet.
Ayarlarım.
Nereden ayarlıyorsun?
Şey yap.
Geçiyorsun benimle sen.
<laughs> Kanka ne olacak 2-3 tane kanalımda kız oynarsa?
Tamam ben de 2-3 tane çocukla video çekeyim. Mert benim için çeker misin? 2-3 tane çocukla video. Çekersen hemen bugün çekmek istiyorum.
Ama Merve dışında 3 tane farklı kız olacak yani.
Aynen öyle.
Tamam, ayarlarım. Geçen hatta bir hatırlıyor musun, bu lansmanda 2 tane kız gelmişti yanımıza.
Allah!
Evet. Aa olur lan.
Tamam, iki.
Bunlar güzel.
Onlar olur, 2 tanesini ondan koyarız. Bir tane de buluruz ya bir şekilde.
TikTokçular parfüm mü çıkarmış? Kız kameraya mı baktı?
Tamam.
Görmedim. Nerede lan?
3 tane çocukla video. Çekersen hemen bugün çekmek istiyorum.
Ama Merve dışında 3 tane farklı kız olacak yani.
Ben göremedim nedense.
Aynen öyle.
Tamam, ayarlarım. Geçen hatta bir hatırlıyor musun, bu lansmanda 2 tane kız gelmişti yanımıza.
Evet. Aa olur lan bunlar güzel.
Tamam, iki. Onlar olur, 2 tanesini ondan koyarız.
Hüseyin'cim kutlu olsun 3. ayımız. Doğum günün de kutlu olsun.
Bir tane de buluruz ya bir şekilde.
Tamam. İyi, okey.
Kırmızı mayonu
Tamam, ne zaman çekeceğiz?
Direkt çekelim bu hafta.
Trendyol'dan almıştım, evet.
Hemen ayarlarım.
O şey alt üst takım sekmeli diyorsan Trendyol'da o balım.
Tamam tamam, akşam ben kızlarla konuşayım, haber vereceğim.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay kanka.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Neyi?
İki tane kız kim yanına gelen?
Video çekeceğiz ya, ne var onda?
Tam iki tane kızla tanışmışsın ya, kim o iki kız?
Lansmanda yanımıza geldi 2 tane kız. Hatta Mertler de arka taraftaydı. Biz orada oturuyorduk. Yanımıza geldi. İşte ben senin takipçinim falan filan. Öyle bir fotoğraf çekildiler. Orada tanıştık yani.
Yani bu kadar büyük bir etki bırakmışsa üstünde hemen aklına o kızlar geldi ya. İşte benim anlamadım, senin sevgilin var.
Başka konuş.
Sen nasıl iki tane, üç tane güzel kızla video çekmeye planları kurabiliyorsun?
Mesela bu da ok değil bence. Kişisel fikrim tamamen. Yani ilişki dediğin şey güven çerçevesinde de olması gerekmiyor mu yani? Hani güvenirsin. Niye böyle bir güvensizlik içindesin ki? Bence ok değil bu da. Ben böyle düşünüyorum.
Ne alakası var bu
Şey yani hani güzel kızla. Yani nasıl yani? Sen özgüven eksikliği mi yaşıyorsun? Mesela senden güzel bir kadınsa seni rahatsız mı edecek X bir ortamda?
sevgililikle şimdi ya? Alt tarafı video çekeceğim.
Ben öyle bence yanlış.
Ya alt tarafı video çekeceğim dediğim bildiğin şey pezevenk muhabbeti gibi telefonda bana 3 tane kız ayarla. Yok 3 tane güzel kızla video çekelim.
Mal mısın sen?
Yok abi, sevgilim varken senin öyle bir video çekemezsin sen. Öyle bir şansın yok.
Niye çekemeyeyim ya? Bunu niye çekemeyeyim?
Tamam o zaman ben de 3 tane erkekle video çekeyim. Yakışıklı erkek bulalım bana da.
He?
Ben de onlarla video çekeyim. Hoşuna gidecek mi?
Ne alaka şimdi?
Ne alaka değil, aynı örneği verdim. Senin yaptığın şeyin aynısını ben yapmış olsam hoşuna gider mi senin?
Tamam da ben bu videoyu daha önce çekmişim zaten.
Hayır abi, çekemezsin. Öyle bir şey yok.
Daha önce çekmişim ben bu videoyu ama.
Daha önce çekmişsin. Daha önce hayatında ben yoktum çünkü. Şu anda ben varım, çekemezsin.
Tamam ne olmuş yani şu an hayatında varsan anlamadım.
Ne olmuş yani derken yani benim hayatımda olmam senin hayatında bir şey değiştirmiyor mu? Etkilemiyor mu seni?
Ya değiştiriyor da şimdi ben bu videoyu niye çekmeyeyim hayatında varsın diye. Sanki 3 tane kızı alacağım, 3 tane kızla bir şeyler yapacağım. Ne yapacağım? Video çekeceğim alt tarafı.
Ya ben de sana diyorum ki sen salak mısın? Ben varım. Ben varken nasıl 3 tane kız var?
Abi sen rahatsız mısın?
Bunun sosyal medyası yok. Bak bunun sosyal medyası, bunun işi mişi yok.
Bak
Hayatında ben varım.
senin canın sıkıp sen kavga etmek istiyorsun şu an.
Ben kavga etmek istesem benim telefonum çalar.
Abi bayağı kötü.
3 tane erkekle video çekelim diye. Kavga etmek isteyen yapar. İsteyen insan yapar bunu.
Ha ben mi aradım ben? Mert dedim beni ara
Abi altı üstü
Ya abi.
kardeşim 3 tane kız alacağız.
video falan çekilecek mesela, anladın mı? Max ne olabilir? Bu kadar mı güvenin yok ilişkiye? Gerçi kurgudur yani de kurgu olmadığını varsayarak konuşuyorum. Çünkü bu tarz tartışmalar gerçekten çok yaşanıyor. Yani elbet hepimiz yaşamışızdır veya belki yapmışızdır ama ben bunun tamamen güvenle alakalı olduğunu öğrendim. Benim gözümde kıskançlık güvensizlikten doğuyor ve ben güvenmediğim insanı kıskanırdım herhalde. Benim için böyle en azından.
Sen onayladın mı bunu? Çekelim dedin mi? Benim gözümde bu önemli. Fikri sen sunmamış olabilirsin. Sen bunu onayladın mı? Onayladın.
Ya onayladım, ne olmuş, ne var bunda?
Ya ne var bunda ne? Ben de diyorum ki tamam diyorum ki ben de sana.
Fark ettiysen bu bak bu bizim. Bir ver bir telefonunu.
Ben senin 2 tane 3 tane kızla senin video çekmeni istemiyorum. Ben sevgilimi 2-3 kızın yanında görmek istemiyorum.
Yıl 2020 değil galiba.
Bundan doğal ne olabilir daha?
Abi iş yapıyorum, iş.
İş falan umurumda değil. Ben iş yapıyorum diye şimdi 5-6 tane erkekle video çeksem hoşuna gider mi?
Ya sen çekemezsin.
E sen işini, sen çekemezsin diye bir şey yok.
Sen çekemezsin.
Ya hadi oradan ama tavırların
Hani eşit
Sen
çirkefliği var.
şartlar?
çekemezsin.
Sen çekemezsin diye bir şey yok.
Sen çekemezsin.
Ben çekerim. Sen yaparsan ben de yapabilirim.
Niye, ne alakası var?
Ne alakası var derken?
Ne alakası? Ben bu videoyu daha önce
Eşitlik aga.
Sen kimsin ya?
çekmişim. Sen kimsin?
Ben işte diyorum ya, ben senin sevgilinim, sen de benim sevgilimsin.
He.
Eğer sen bunu yapamıyorsan ben de yapamam. Ben yapıyorsam sen de yaparsın. Bu olay böyle olur.
Ya bak ben bu videoyu daha önce çekmişim. Seninle alakalı olan bir şey değil. Ben bu videoyu daha önce çekmişim. İkinci serisini çekeceğiz. İzlenmiş. Bu videonun ikincisini çekeceğim. Bu kadar basit.
İkincisini bizim tanıdığımız kızlarla ya da bizim tanıdığımız erkeklerle çekebilirsin. İlla kız olması mı gerekiyor?
Senin tanıdığın kızlarla niye çekeyim ben? Ben Bulmuşum 2-3 tane kız, niye onlarla çekmeyeyim?
Tam o zaman ben sana diyorum ki bulduğun o üç kız var ya, git
Abi.
He.
onların evinde yaşa, git onlarla muhabbet et. Benimle konuşamazsın öyle bir durumda.
Ha, Allah Allah.
Aynen öyle.
Şimdi öyle olduk yani.
Şimdi öyle olduk derken ya salak mısın?
Ha şimdi öyle oldu.
Ben bunu istemiyorum diyorum. Şimdi sen bana dersin ki sevgilim, aşkım, ne nasıl hitap etmek istiyorsan. Şunu şuraya koymanı Ya hadi ya mı?
Ya hadi ya.
Senin derdin ne tam olarak? Ne olsun istiyorsun?
Abi çekemez miyim? Alt tarafı video çekeceğim.
Abi keyifsiz.
Bir şey olsun istemiyorum. Bir video çekeceğim ya.
Ben senin kızlarla video çekmeni istemiyorum.
750 saat bunu mu tartışıyoruz?
Kaç kere söyledim bunu sana?
Tamam abicim bak. Abicim bir elimi bırak bir.
Elini tutmayayım yani.
Elimi bir bırak bir.
Elini tutmayayım mı?
Elimi bırak bir.
Abi biz kavga mı ediyoruz? Elini tutuyorum.
Elimi bırak bir. Bir elimi bırak bir.
Bayağı kötü script bu arada.
Ben anladım senin amacını.
Neymiş amacı?
Bayağı kötü.
Sen gerçekten benimle beraber olmak istemiyorsan benim yanımda durma.
Evet.
Ha bu muymuş benim amacım?
Evet, bu senin amacın.
Kardeşim o zaman ayrılmak mı istiyorsun? Bu amacın bu mu yani? Ayrılmak mı istiyorsun?
Ayrılmak isteyen sensin şu anda.
Ayrılmak mı istiyorsun? Ben ayrılmak falan istemiyorum. Ben diyeyim ki kardeşim ben video çekeceğim.
Ben istemiyorum senin böyle bir video. Ya benim düşüncemin hiç mi değeri yok senin gözünde?
Ya bunu düşünmekle ne alakası var ya?
Düşün, ben istemiyorum. Ya sen benden bir şey istemesen ben yapmayacak mıyım bunu? Ya aptal mısın sen? Ben senin yüzünden arkadaşlarımla bile görüşmüyorum.
Arkadaşlarımla ben
Wow! Bu bayağı kötü bir şey söyleyeceğim. Bu gerçekse bayağı keyifsiz olay yani. Arkadaşlarımla bile görüşmüyorum. Nasıl yani abi? Sevgili gider arkadaş kalır aga.
ne yaptım? Ben sana görüşme mi diyorum
Görüşme
Allah'ım nasip
arkadaşlarımla?
demiyorsun. Ben senin yanındayım sürekli.
etme.
Sürekli senin isteklerini yerine getirmeye çalışıyorum. Sen bana diyorsun ki ne alakası var, video çekeceğim. Öyle bir şey yok. Çekemezsin. Ha ben böyle mi oldum şimdi? Abi tamam diyorum. Eğer o videoyu çekeceksen çıkar beni hayatımdan. Ben böyle biriyle beraber olamam. Kusura bakma.
O zaman siktir git olma.
Siktir gitme.
Aynen.
Siktir olup gitmesi gereken kişi sensin. Bunu unutma.
Siktir git olma o zaman.
Bunu unutma. Siktir olup gitmesi gereken kişi sensin.
O zaman çık kapıdan olma.
Bu kapıdan ben çıkmayacağım. Bu kapıdan sen siktir olup gideceksin.
Kapıdan olma.
Hı hı. Madem değil. Madem değil.
Madem konuyu ayrılmaya getirebiliyorsan bak kapı orada.
Madem değil. Bana en başından söyleseydin keşke. Anladın mı? Bana seni çok seviyorum, sana çok aşığım bilmem ne bu kelimeleri söyleyip de bir
Neyi?
Ne izliyoruz ya?
tane video için, iki tane kız için bana bunu yapıyorsan eğer senin benimle sevgili olmanın bir amacı yok, anladın mı?
İki tane kızla alakalı bir durum değil ki bu.
Bu iki tane kızla alakalı bir durum.
Ben istesem 20 tane de kız bulabilirim yani. Mevzu iki kız değil.
İstesem ben de 50 tane erkek bulabilirim.
Ya bul o zaman hadi.
Anladın mı? Ben bulurum. Sen nasıl bulabiliyorsan 20 tane kızı.
Hadi. Neyi buluyorsun oğlum 50 tane erkek falan?
Sen 20 tane kızı buluyorsun.
Nereden buluyorsun? Nereden buluyorsun? Nereden buluyorsun 50 tane erkek?
20 tane kızı bulduğun yerden buluyorum.
Hadi hadi işine bak ya.
Aynı yerden buluyorum ben de.
Hadi ya, o boş yapıyorsun ya.
Gerçekten cringe şöleni. Dünyanın en kötü şeyi. Tartışırken birinin böyle of boş ya falan yapması, böyle laubali laubali hareketler.
İnanılmaz boş yapıyorsun şu an.
Kanser hücrelerim arttı.
Abi gerçekten inanamıyorum. Karşımda yani çok apayrı bir insan var şu anda.
Cringe damarım patladı.
Ne yapmışım ki ben? Ne değişti benden yani?
Merve Bella sanki.
Ne değişti benden değil. Sen şey değil miydin? Ben senin için komple kendimi değiştirdim. Bu mu değiştirmek kendini? Bak bana yastık mastık fırlatma, öldürürüm seni burada.
Beni mi döveceksin?
Seni döveceğim evet.
Beni mi döveceksin?
Seni döveceğim evet.
Beni mi döveceksin?
Sen kimle böyle konuşuyorsun ya?
Beni mi döveceksin?
Sen kimle böyle konuşuyorsun? Evet seni döveceğim.
Beni mi döveceksin?
Gerizekalı, biz seninle bir hafta olmuş sana aynı eve çıkalı.
Bak şöyle kabul edelim.
Aynı eve çıktık biz seninle. Aynı evde yaşıyoruz şu anda. Farkında mısın?
Aynı evde yaşıyoruz biz seninle şu anda. Ben bütün her şeyimi seninle aynı evde kalmak için bütün şeyimi feda ettim. Evime 60 kilometre uzaklıkta oturuyorum şu anda. Farkındasın değil mi? Sen bana gelmiş bir hafta olmuş daha diyorsun ki çık git. Bak bana şov yapma şovmen. El kol alkışlama falan. Bu hareketlerin ne senin ya?
Ya bir sus ya.
Sana ne be? İstediğim zaman susarım, istediğim zaman konuşurum.
Bir sus, bir sus.
İstediğim zaman konuşurum. Sen mi kapatacaksın ağzımı?
Allah ne boş konuşuyorsun ya. Çık git hadi.
Abi ortalık iyice kızıştı. Bayağı saygısızlık.
Hadi.
Ama bir şey de diyemiyorum yani.
Çık git hadi hadi. Hadi uza. Hadi yallah.
Şu hareket bana yapılsa bir şey söyleyeyim mi var?
Oğlum hadi sene.
Oturuyorum. Birisi beni şöyle hadi çık git falan. Sinir krizi geçiririm ben. Bayağı bayağı sinir krizi geçiririm. Biri benimle şu şekilde konuşsa ben şimdiye var ya sinir krizleri. Net.
Senin amacın zaten ayrılmak, hadi çık git.
Gülüyor şuradan.
Böyle olmuyor biliyor musun? Ben bir şeyler söyleyeceğim sana gerçekten.
Bak anneme mesaj atıyorum. Tamam.
Tamam atarsın 5 dakika sonra.
Tamam ben...
Ben sana söyleyeceklerimi söyleyeyim.
Bak ben seninle tanıştım.
Ben sana söyleyeceklerimi söyleyeyim.
İstediğini söyle.
Tamam ben sana söyleyeceklerimi söyleyeyim.
Ben söyleyeceğim ilk başta.
Ben sana söyleyeceklerimi söyleyeyim.
Bak ne kadar zamandır biz beraberiz?
Ben sana söyleyeceklerimi söyleyeyim bir sus.
Ne kadar zamandır biz beraberiz?
Bak bir sus.
Bana hiçbir zaman kimse, hiçbir insan bana bu evden siktir git diye bir kelime kullanmadı. Bu kelimeyi bana hayatım boyunca tek kullanan insan sensin. Bu bir.
İlk olmak güzeldir. Bir şey diyeceğim, beni dinler misin?
İlk olmak güzeldir mi?
Aynen.
Ya sen çocuk musun ya?
Bir şey diyeceğim.
Ya ben seninle mi beraber, böyle bir insanla mı beraberim ben gerçekten?
Oğlum bağırma bana, bağırma.
Bak bana hareketlerine dikkat et, beni delirtme.
Bak bana bağırma.
Beni delirtme bak.
Bana bağırma.
Ver şu telefonumu. Bak sen kimsin ben sana bağırmayacağım?
Bana bağırma.
Ver şu telefonumu.
Bak vurma bana.
Ver şu telefonumu. Bak ver şu telefonumu diyorum sana.
Otur şurada bir.
Bırak elini çek. Çek elini. Çek elini. Uzak dur benden. Çıkacağım gideceğim merak etme.
Seçimimin
Tartışmanın düzenli olarak burada devam etmesi peki. Yani ya gerçekten kurguysa kötü, kurgu değilse daha da kötü yani. Umarım kurgudur diyorum şu anda.
ne kadar doğru olduğunu şu an bir daha anlıyorum.
Çok da umurumda senin seçimin. Senin seçimin çok da umurumda.
Bir şey diyeyim mi? Gerçekten, gerçekten
Siktir git iki tane kızla video çek. Sen var ya, sen gerçekten hayatımda gördüğüm en gerizekalı insansın.
seçimimin doğru gerizekalı bir insanım.
Hı hı.
Seçimimin şu an ne kadar doğru olduğunu bir daha anlıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu seçim senin değil.
Ya ben gerçekten ayrılmak istiyorum biliyor musun?
Kurgu değilse daha kötü yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Ayrıldık zaten.
Ben gerçekten ayrılmak istiyorum. Ben gerçekten ayrılmak istiyorum.
Ayrıldık zaten, merak etme. Tamam merak etme, ayrıldık zaten.
Ben gerçekten ayrılmak istiyorum. Seninle mi uğraşacağım? Dışarıda bir sürü güzel kız var ama sen.
Ya bu ne iğrenç bir konuşma tarzı. Bu nasıl bir konuşma tarzı ya? Dışarıda bir sürü güzel kız var. Dışarıda bir sürü erkek de var ha.
Dışarıda bir sürü güzel kız var. Seninle mi uğraşacağım? Buradan söyleyeyim arkadaşlar. Bu bir şaka. Kendisini çok seviyorum. Birazdan gönlünü alacağım zaten.
Abi ne yaptın?
Merve! Bir elini açar mısın?
Abi bu kelimeleri kullandıktan sonra elimi mi tutuyorsun bir de?
Bir bak, benim dinle, bir şey konuşacağım seninle.
Konuş.
Ciddiyim. İnsan gibi dinle beni.
Dinliyorum, ben seni her zaman insan gibi dinliyorum zaten.
Tamam. Mevzu aslında iki tane kız muhabbeti
Kendisini çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten birazdan gönlünü alacağım zaten kendisinin. Öküz gibi davranmıyorum zaten. Mert bu arada 17. ayını kutlamış. <laughs> Teşekkür ediyorum. Evet, anında sakinleşti ama zaman mı geçti acaba?
değil.
Ney mevzu?
Mevzu zaten benim uzun zamandır senden ayrılmak istemem.
Sen salak mısın? Senin...
<laughs> Bir dakika. <laughs> Modum %100. Bir şey söyleyeyim. %100. Bir şey söyleyeceğim. %100 modumuz budur bu arada bu saatten sonra. Biri bir şey mi dedi? Aynen şunu yapacağım bak. Sen salak mısın? Bak aynen bu bundan sonra. Bak şu şekil. Sen salak mısın? Net ya, net yani. Çok iyi sordu. Tebrik ederim. Ne diyebilirim ki? Bak bak.
Ney mevzu?
Bir daha izleyeceğim.
Mevzu zaten benim uzun zamandır senden ayrılmak istemem.
Sen salak mısın?
Abi çok iyi ya. Yemin ederim ben bir daha izlemek istiyorum.
Sen salak mısın?
<laughs> Önce bir iyi çalışılmış. Böyle duruyor. Sen salak mısın? Bu devam ediyor bu. Salak mısın?
Senin kafan falan mı güzel?
Ya niye kafam güzel olsun?
Sen gerçekten rahatsızsın ha. Sen uzun zamandır benden ayrılmak istiyordun. Niye benimle aynı eve çıktın? Sen salak mısın?
Ya denedim olmadı.
Sen salak mısın?
Bunu şimdi mi anladın?
Bir mevsimdi geldi geçti.
Ha, bir mevsim yani. Şimdi başka biri mi var hayatında? Birinden mi hoşlanıyorsun?
Evet.
Vay be.
Aynen.
Sen var ya tam bir o***muşsun ha.
Anladın bak, benimle düzgün konuş.
Konuşmazsam ne yapacaksın?
Benimle düzgün konuş bak.
Konuşmazsam ne yapacaksın?
Benimle düzgün konuş.
Konuşmazsam ne
Bro ağır
Benimle düzgün konuş.
yapacaksın?
konuştun.
Benimle düzgün konuş.
Sen konuştuğun kelimelere baksana, başka birinden hoşlanıyorum diyorsun.
Benimle düzgün konuş. Benimle düzgün konuş. Ya hadi çık git ya şöyle hadi. Hadi. Hadi hadi sen iç.
Bak!
Sen iç.
Bana
Abi kız çıldırdı.
Kavga. Şu an tam olarak kavga yani.
Dokunma. Bana bir daha dokunursan seni öldürürüm. Bir daha dokunursan seni gerçekten öldürürüm. Diyor çık git diyor. Siktir git lan sen. Ben mi gideceğim bir de? Siktir git, kimden hoşlanıyorsan onun yanına. Biz neler düşünüyoruz, neler kuruyoruz kafamızda seninle alakalı. Gelmiş karşıma, ben senden ayrılmak istiyorum. Niye başka birinden hoşlanıyorum? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Abi ya ben bu ok değil ya. Fake'i kötü, gerçeği daha kötü dediğim gibi yani. Bütün videonun fake'i kötü, gerçeği daha kötü olurdu. Hoş değil bence. Ben bunu hiç desteklememekteyim yani.
Söyle, ne yapacağını söyle. Bana bu kelimeleri her yerde çıkıp söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam, bir şey söyleyebilir miyim?
Diyeceksin ki biz Merve'yle ayrıldık. Çünkü de ben başka birinden hoşlanıyorum de.
Hı.
Kimse hoşlanmıyor, onunla çıkartıp göstereceksin, tamam mı?
Çıkar söylerim, söylerim,
Ben
Fake mi real mı bilmiyorum.
söylerim.
onun her şeyini kaldırıyoruz.
İki verdi gitti.
Benim ama benimle alakalı var ya, hiç tek kelime duymayacağım senin ağzından bu saatten sonra.
Tamam, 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 tamam.
Tamam mı? Tamam mı? Hadi bu kadar.
Bu kadar.
Başka bir şey yok. Konuşacağım başka bir şey yok.
Tamam, bir şey söyleyebilir miyim?
Hiçbir şey söyleme bana.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bana hiçbir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme. Gerçekten çık git hayatımdan, ne yapmak istiyorsan onu yap.
Abi
Tamam mı bu saatten sonra?
Tamam, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle. Söylesene. Gerçekten bana ne söyleyeceksin şu an merak ediyorum. Söyle.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
şakaydı.
Ben birine aşık olamaz mıyım? Yani ben denedim seninle olmadı, başka birinden hoşlandım yani.
Ha. Oha, hala uzatmaya devam ediyor ya.
Bunda ne var? Seni sevmiyorum artık yani. Bu kadar basit, artık ilgimi çekmiyorsun. Salağın tekisin. Resmen malın tekisin amına koyayım ya.
Üzüldüm amına koyayım.
Gidiyorum gerçekten mantıklıyım.
Siktir git hadi.
Abi birine bunu yapmayın ya.
Hadi.
Üzüldüm lan. Bir şey söyleyeceğim, bu galiba gerçek. Ank yani. Aa. İnandık. Hü. Abi çok kötü ya. Çok uzatmış bence, bayağı uzatmış.
Bak bana dokunma!
Gel burada ağla, gel gel. Ağlayacaksan burada ağla gel.
Abi koymazsın ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bir şey deme bana.
Bana bir bak.
Yok.
Bana bir bak. Bana bir bak.
Abi kız ağlıyor yani. İzlenme için bunu yapmazsın ya.
Bana bir bak, bana bir. Bir bak, bir şey var elimde, bir bak.
Siktir git bak bu evden.
Gel. Ne haber? <laughs>
Bir daha benimle konuşma sakın.
Şaka yaptım lan, kamera şakası. Artık biz de bir çift kanal olduğumuza göre sevgilim ayrılık şakası yaptığım videosu çekmem gerekiyordu.
Gerçekten şey değil mi? Mizah şelalesinden bir bardak. Yani gerçekten sıcı sıcı bundan daha iyi bir sıcı sıcı yok herhalde şu anda. <laughs> That face though. Keyfim kaçtı. Bir bardak değil bir kavanoz. Gerçekten mizaj, eğlendik mizaj.
Ya salaksın ya. Canım acıdı ya.
Benim de canım acıdı.
Ah.
Benim anlamadım ya.
Abarttım.
Sen çoluk musun çocuk musun? Kullandığın kelimelere bak bana ya. Siktir git bu evdenmiş.
Çoluğum.
Sen siktir git bu evden.
Daha bağıracaksın yani böyle. Vallahi şaka yaptım lan. Ama ben sana öyle şeyler der miyim hiç?
İnandık. Aklına geliyorsa bence dersin reis. Ben çok öyle hissediyorum ya.